Ahsen sen de söyle. Merhaba arkadaşlar. İstanbul AVM'ye geldik.
Ne kadar eğlenceli.
Hadi Ahsen geç. Şimdi çocuklar yüzleri boyayacak. İlknur tabii sabırsızlanıyor. Ahsen sen de geç.
Hasan ben unicorn yaptım.
Ne yapacaksınız İlknur yüzünüze?
Hello Kitty yaptıracağım.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Hangisini yapacaksın İlknur?
Ben Hello Kitty yaptıracağım. Bakın burada daha iyi mi?
Hello Kitty. Tamam.
Sen de unicorn yaptıracağım.
Unicorn. Bakalım bakalım. Mustafa ne severdi Ahsen?
Örümcek adamları.
Örümcek adamları.
Ya Zeren ne sever? Dur ona sorayım. Bak ne sorayım biliyor mu bilmiyorum.
Var.
Ne sever?
O Hello Kitty yapacakmış.
Hayır ben Hello Kitty
O da unicorn.
Ben de unicorn, babam da kelebekli.
Kelebekli mi?
Hadi bakalım nasıl olacak. Ahsen mi güzel olacak, İlknur mu güzel olacak?
Kesinlikle bence aslan güzel.
Göreceğiz.
Ne yapıyoruz?
Unicorn. Dur bakayım İlknur, ben çekeyim çekeyim. Bakalım Ahsen nasıl yapacak. Hasan bir de simli.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel oluyor.
Ben bundan mı yaptırsam acaba? Anne sence hangisinden yaptırayım?
Vallahi kendim biliyorsun İlknur. Hangisini istersen.
Hello Kitty mi şu mu? Kelebeklerin yanındaki mi?
Bilmem.
Teyze sence hangisi? Hello Kitty mi kelebeklerin yanındaki mi?
Kelebeklerin yanındaki daha güzel.
O zaman kelebek yaptırayım.
Ya kelebek yaptır ya da Hello Kitty yap.
Gel bakalım Ahsen.
Oradaki daha güzeldi.
Hadi gel Ahsen bakayım seninki nasıl oldu? Kız çok güzel oldu. Şimdi ablaya yapacağız.
Kelebek.
Kelebek mi? Göz altına da boyası yaptı.
Çok güzel oldu İlknur. Gel bakalım İlknur, seninki nasıl çıktı? Çok güzel oldu.
Bir tane bakabilir miyim?
Tamam.